Bir grup genç, zamanın bozulduğu bir çağda, kalplerini korumak için Rablerine sığındılar. Taş bir mağara değildi orası, bir bilinç kapsülüydü. Bir ilahi mühürdü. Kulakları mühürlendi, zaman mühürlendi. Bilinç korumaya alındı, zihin sustu. Bedenleri uyurken, ruhları başka bir düzleme çekildi. O kadar derin bir koruma altındaydılar ki, gören biri korkuyla geriye çekilirdi. Zaman sadece takvim değildir. Zaman bazen durur, bazen korunur, bazen uyanmak için uyutur. Bazen ruh zamanı aşmak için uyutulur. Bugün, senin de bir mağaran olabilir. Kalabalığın içinde gözlerini kaparsın. Ve asıl uyanış o zaman başlar. Çünkü uyanık sandığın aslında uykudadır. Uykuda sandığın ise belki de hakikate çok yakındır. Ruhunu hatırla. Yeşim Öğüt'le Mistik Sırlar.